Gene kolay gelsin. Bana kolay gelsin tabi. Şimdi bugün tekrar Rival'in yeni çıkarttığı bastonun açılıp kapanmasını göstereceğim size. Ürün bu şekilde gene pakette geliyor. Açarken gene şurada düğmesi var. Şu düğmeyi açıyoruz. Gene bu şekilde gene hafifçe bastırıyoruz. Şuradaki düğmesine basıyoruz. Tamamen açılıyor. Gene şu şekilde şurada gene ipi var. Çekerken şu şekilde direkt çekiyoruz. Kapatırken şu şekilde çocuk oturma pozisyonuna geldiği zaman açmak istersek de şuradaki şu düğmeye basıyoruz. Bakın. Hafifçe bastığımız zaman bu şekilde tamamıyla açılıyor. Şöyle. Şimdi bunda bir de tekrar şey koymuşlar. Çocuğun kafasına gelecek şekilde yastık koymuşlar. Aynı zamanda şurada diğerlerinde yok açma kapama sistemi koymuşlar. Çocuğu rahat alıp kapatabilirsiniz diye. Gene şu şekilde şöyle daha rahat bir şekilde tentesini yapmışlar. Bu şekilde. Kilitleri bu şekilde. Mesela burada bir de şeylerimiz var. Gene aynı şey öbürleri gibi. Kilit sistemi var. Eğer sağa sola dönsün, rahat dönsün istiyorsanız böyle ara sıra takıldığı zaman kilitlere bakın. Aşağı indirdiğiniz zaman manevrası tamamıyla daha güzel olur. Gene burada aynı şekilde toplarken şuralar yukarı kaldırıyoruz. Çünkü kaldırmazsak bu sefer şey yapar, kırar. Toplarken daha rahat olsun diye şu ön şapkasını içeriye veriyoruz. Getirdik şu şekilde gene. İleri ittik. Şuradan hafifçe alıyoruz. Tekerlekleri şu gelecek şekilde gönderdik. Gene ne yapıyoruz? Kilidini getiriyoruz şuradan. Alıyoruz kilidini. Şuradan şu şekilde
O evi almak için ne sıkıntılar çektiler diyorum ya.
kilitliyoruz. Açtığımız zaman da gene bu şekilde. Gene bu şekilde. Size yardımcı olmak için elimizden geldiği kadar ufak tefek videolar çekiyoruz. Ki sizler aldığınız zaman rahatça açıp kapayasınız diye. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Gene yorumlarınızı yazarsanız da cevaplamaya çalışırız. Çok teşekkür ediyorum.